Kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın Resuludur sözünü ekerek, ekleyerek Allah'ın birliğine, Hazreti Muhammed'in onun elçisi olduğunu kabul eder ve iman ederse, mutlak manada günahları ne kadar çok
Neredesin?
Yandı yüreğim.
Medine'deki peygamberimizi anlatır mısınız? Ne olur.
Hmm. Anam babam feda olsun Rabbime, Habibine. O ne uzun ne de kısa. Ama insanlar içinde en yükseği. Buğday tenli, saçları hafif dalgalı, gözleri kara, elleri serin, dişleri inci tanesi. Öyle güzel kokar ki, buradan Allah'ın Resulü geçmiş derler.
Medine'de Muhammed'i görsem Yol aldım güneşin doğduğu yöne, hasretim Resul'e bin dört yüz sene. Yüreğim buruktur, dertliyim yine, al beni Nebiye götür bu gece. Yüreğim buruktur, dertliyim yine, al beni Nebiye götür bu gece. Bu gece, bu gece yansın yüreğim, Habibi görmektir bütün dileğim. Kalmadı takatım, nasıl gideyim? Al beni Nebiye götür bu gece. Kalmadı takatım, nasıl gideyim? Al beni Nebiye götür bu gece.
O güzel Kabe.
Cumanız hayırlara vesile olsun. Yüce Allah sizleri her türlü musibetten muhafaza eylesin.
Oturdum halkayı zikre, başladım Rabbimi şükre. Ey kalbim Allah de kükre, vakit zikretme vaktidir. Ey kalbim Allah de kükre, vakit zikretme vaktidir. Dilden aldım kalbe vurdum, nefsimi zikirle yordum, İsminde huzuru buldum, vakit zikretme vaktidir. Dilden aldım.
Peygamber Efendimiz Azrail'i çağırır ve emanetini al buyururlar. Azrail canını almaya başlayınca Peygamber Efendimiz çok terler ve yüzü kızarmaya başlar. Azrail'e der ki, ey Azrail, ümmetimin canını da mı böyle alacaksın? Azrail buyurur ki, ya Resulallah, kimsenin canını sizinki kadar kolay almadım, almayacağım. Efendimiz ağlamaya başlar. Ümmetim bu kadar acıya dayanamaz. Onların canının acısını da bana yükle, canımı öyle al der. Ve Peygamber Efendimiz şehadet parmağı
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün hediye.